Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere koruma işlemini yapıyoruz. Koruma işlemi nedir? Oluşabilecek herhangi sıkıntı, problemin sizden uzak durmasını sağlayan bir işlemdir. Bu işlem biraz kapsamlı bir işlem. Her türlü sıkıntı, problem ve size oluşabilecek zararları engeller. Şimdi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyacaksınız. Ama ne yapmanız gerekiyor? Telefonun ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp, bu kağıdın kopyasını çıkartıp çantanızda ya da cebinizde, cüzdanınızda yanınızda taşıyın. Bütün kötülüklerden korunacaksınız, olumsuzluklardan korunacaksınız. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese, bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Çocuğunuz olmuyorsa ufak bir katkısı olsun diye size bununla ilgili de bir işlem paylaşacağım. İnşallah Rabbim size hayırlı evlat kucağınıza almayı nasip eyler. Bazen ufak tefek engeller oluyor. Bu engellerden dolayı çocuk olmadığı oluyor. Bu işlemde faydası olan bir işlem. Noktaları koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. Bu kağıdı nasıl çıkaracaksınız? Önce ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp çıktıyla evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından yazarak bizlere ücretsiz yıldızname bakımını yaptırabilirler. Bekliyorum sizleri de. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.